Merhaba sevgili ikizler, sahip olduğunuz maddi varlıklara verdiğiniz önemin artmaya devam edeceği bir gün daha geçirebilirsiniz. Bunlarla ilgili insanlara danışacaklarınız olabilir ama mal varlığınızı ve refah durumunuzu fazla da öne çıkarmayın. Bugün on yedi Eylül iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay duygusal enerjileri yükseltiyor. Ev, aile ve yakınlarımızla ilgili konular öne çıkarken olaylara daha hassas ve kırılgan yaklaşabiliriz. Öğle saatlerinde etkili olacak Ay-Plüton karşıt açısı duygusal baskıları arttırabilir. Terazi burcundaki Merkür kuzey düğümle kavuşuyor. Eğitim, iletişim, işbirliği ve hukuksal konularda geleceğimizi şekillendirecek olumlu adımlar atmak mümkün. Bugün öğreneceğimiz konulara ve alacağımız haberlere daha fazla dikkat etmeliyiz. Akşam saatleri duygusal beklentilerin artması ve yakınlarımızla olan ilişkilerimize yansıyabilir. Zaman zaman kendimizi huzursuz hissedebiliriz. Çevremizdeki bayanlar ve annemizle konuşmak bizi rahatlatabilir. Duygusal destekler verebilir.